Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için Fen Bilimleri dersine nasıl çalışmalıyım adlı e, videomuzu çekeceğim. Bu videomuzda şunlardan bahsedeceğim. Nasıl bir program izlemeliyim, e, nelere dikkat etmeliyim bu süreçte. Bunları sizinle paylaşacağım. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben e, ders programı hazırlamaya, yani başkasının hazırladığı bir ders programına uymanıza kesinlikle karşıyım arkadaşlar. E, bu videoyu da çok fazla e, istek geldiği için çekiyorum. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Kesinlikle buna uyun, bunu yapmak zorundasınız gibi e, bir şey söylemeyeceğim. Hatta size bu önerimi kendinize göre biçimlendirip kendiniz e, düzgün bir program hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve bunu tüm dersler için de yapabilirsiniz. Ama kendinize göre uyarlayıp yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi geçiyorum. Arkadaşlar öncelikle bu süreç içerisinde neler yapmanız gerekiyor? Size bunlardan bahsetmek istiyorum. Yapmanız gereken ilk şey arkadaşlar kendinize güvenmeniz. Eğer kendinize güvenirseniz başarılı olabilirsiniz. Ama kendinize güvenmezseniz, ben bunu yapamıyorum, edemiyorum derseniz o iş bitti. Böyle bir şey yapmıyorsunuz, kendinize güveniyorsunuz. Güvendik mi? Şimdi o zaman ikinci maddeme geçiyorum. Konu tekrarı yapmadan soru çözme. Konu tekrarı önemli arkadaşlar. Çünkü şu an iki bin yirmi L G S'de çıkacak olan özellikle konularımızda ne vardı? İlk dört ünitemiz vardı. E, ilk dört üniteyi siz birinci dönem işlediniz. Bu konulara tekrar bakmadınız veya çok da önemsemediniz. E, haliyle konular unutuldu arkadaşlar. Bu yüzden e, ne olursa olsun önce bir konu tekrarı, çok kısa da olabilir. iki dakikalık bir konu tekrarı bile yapabilirsiniz. Ama bir göz atmanızı kesinlikle öneriyorum. Yanlışlarını kontrol et ve doğru cevabı bul. Bazılarınız işte soru çözüyorum. otuz tane soru çözdüm hocam. elli tane soru çözdüm hocam. Kaç yanlışın var? dört yanlışım var. beş yanlışım var hocam. Nasıl sizce? Nasıl, nasıl, nasıl? Bunu geçiyorum. Ben sana şunu soruyorum. Yanlışlarını kontrol ettin mi? Çünkü sen o soruyu yanlış yaptıysan demek ki orada bir bilgi eksikliğin var. Ya da dikkat eksikliğin var. Değil mi? Bir eksiklik var yani orada. Bu yüzden önce onu bir tespit et. Onu bul. Onun üzerine çalış. Daha sonra diğer aşamalara geçebilirsin. Ve, ve arkadaşlar biliyorsunuz ki M E B her ay örnek sorularını yayınlıyor. Bu yüzden de sizin yapmanız gereken şey M E B örnek sorularını yayınladıktan sonra o örnek soruları çözmeniz. Çünkü biliyorsunuz ki L G S sınavında bu örnek sorular benz-, yani soruların benzerinde olacak arkadaşlar. Ve beşinci maddeme geçiyorum. Anlama yeteneğini arttırmak için kitap oku. E, kitap okumayı alışkanlık haline getirmen gerekiyor. Çünkü artık matematik olsun, fen olsun, Türkçe olsun, inkılap tarihi olsun, İngilizce bile olsa arkadaşlar. Hatta din kültüründe çok zorlanıyorsunuz. Uzun paragraflar çıkıyor diyorsunuz. Din kültürü dahi olsa arkadaşlar uzun paragraflar var. Yani uzun paragraflarda aslında sorular kolaydır. Sadece sizin anlamanız gerekiyor, yorumlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden ezber yapmıyorsunuz, mantığını oturtmanız gerekiyor.
Ee, bol bol kitap okuyabilirsiniz. Ne yapabilirsiniz? Paragraf soruları çözebilirsiniz her gün. Sonra altıncı maddeme geçiyorum. Test çözerken zaman tut. Zaman tut, süre tut. Bunlar çok önemli. Çünkü biliyorsunuz ki normal L G S sınavında zamanla yarışıyorsunuz, süreyle yarışıyorsunuz arkadaşlar. Siz ne kadar az sürede o soruları çözerseniz yapamadığınız, boş bıraktığınız, kafanızı kurcalayan sorulara geri dönme fırsatınız olur. Bu yüzden de zamanı iyi kullanmak için her testi süreyle, zamanla çözmeniz gerekiyor. Yavaş yavaş hızlandığınızı fark edeceksiniz ki bunun için de mutlaka kitap okumayı ve paragraf soruları çözmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sizin için hazırladığım yani ders programı ya da ders yönergesine geçelim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben haftanın yedi gününü yazdım ve haftanın yedi günü şu an iki bin yirmi L G S'si için neler yapmanız gerektiğinden bahsettim. Biliyorsunuz dört ünitemiz var ve bu dört ünite, e, dört üniteyi ben dört güne yaydım arkadaşlar. Pazartesi, salı, çarşamba ve perşembeye yaydım. Sizi yoracak ya da sizi sıkacak bir program değil kesinlikle. Eğer bunu tüm dersler için de bu şekilde yaparsanız, e, bence günlük yeteri kadar ya da haftalık, aylık yeteri kadar soru çözeceksiniz ve emin olun, e, netlerinizde artış göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. Pazartesi günü mevsimler ve iklim. Konu çalış, yirmi soru çöz. Konu çalışmak ne ki? Özetlerini al, küçük küçük notlar alabilirsin. yirmi tane de soru çözmeni istiyorum. D N A ve genetik kod salı günü. Konu çalış, yine yirmi tane soru çöz. yirmi soru seni zorlayacak bir soru değil. Daha fazlasını çözmek istersen çözebilirsin ama kendini yormamak ve diğer derslerine de zaman ayırman için yirmi sorunun yeterli olacağını düşünüyorum. Çünkü haftalık bir program arkadaşlar. Her hafta bu şekilde uygulayacağın için bence yeterli. Basınç, konu çalış, yirmi soru çöz. Ee, bunları küçük notlar alarak yapın arkadaşlar konu çalışırken. Önemli yerleri, önemli olduğunu düşündüğünüz şeyleri işte bir tane küçük kağıt alın yanınıza. Kağıdın üzerine işte şu şu, şu bu falan filan diye yazın arkadaşlar. Daha sonra soru çözerken de yanınıza o kağıdı koyarak, e, takıldığınız yerlerde göz ucuyla bakabilirsiniz. Kopya çekmek sayılmıyor. Perşembe günü madde ve endüstriyi koydum arkadaşlar. Bunda da konu çalışıyorsunuz ve yirmi soru çözüyorsunuz. Çok basit. Daha sonra cuma günü. Şimdi biz perşembeye kadar dört ünitemizi bitirdik. Konumuzu çalıştık ve sorularımızı çözdük. Şimdi cuma günü ne yapıyorum? dört üniteden yani madde ve me-, e, mevsimler ve iklim, D N A ve genetik kod, basınç ve, e, basınç, madde ve endüstri arkadaşlar. Bu dört ünitemizi de alıyorum. Ne yapıyorum? Bu dört ünite için her birinden yirmi soru çözüyorum. Yani toplam kaç soru? yirmi, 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 seksen soru çözüyorum. Cuma gününü fen için biraz daha fazla zaman ayırabilirsiniz fen dersi için. Cumartesi günü için de deneme sınavı çözmenizi öneriyorum arkadaşlar. Ya da M E P örnek sorularını çözebilirsiniz.
Pazara geldim. Pazar günü seni daha yorucu bir şey bekliyor derken şimdi dinlenme zamanı. Çünkü dinlenmeyi hak ettiniz arkadaşlar. Bunu yaparsanız ve bunu tüm dersler için uygulayabilirsiniz. Mesela e, Cuma günü her ünite için yirmi soru fena ayırdınız ya. Perşembe gününü mesela matematiğe ayırabilirsiniz. İşte çarşamba gününü Türkçe'ye, salı gününü İnkılap'a, e, pazartesi İngilizce'ye ayırabilirsiniz. Aynı bu şekilde bir program hazırlayarak e, başarılı olabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Bu sadece benim önerim, tavsiyemdir arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. E, abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirim ziline tıklayarak da videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca İnstagram sayfasından da takip ederek sorularınızı yöneltebilir, sorularınızı gönderebilirsiniz arkadaşlar. Beraber çözümler üretebiliriz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.